Bugün dünyanın en komik şakalarına bakacağız. Ya ablaya çok kötü şeyler olacakmış gibi hissediyorum şu an. Tamam. Evet, elimizi tutuyoruz. Ha, fırkoları koyduk. Fırkolar. Gazozları koyduk. Unu da aldık. Hayır, Allah seni kahretmesin be. <laughs> Ablacığım neden buna kandın ya? Ama bir şey değil mi? Ben de net kanardım herhalde. Net. Ben böyle şakalara karşıyım abla. Ya şu hale bak ya. Evin içine ne yaptın bir de ablacığım? Kayarsın düşersin valla, bak hamileymişsin bir de. Çocuğuna bir şey olur. Ha, suyum geldi şakası. Ay! <laughs> Adam su <laughs> Adam suda kaydı, inanamıyorum ya. Oha, ama biraz e, eşek şakası mı sanki? Rap diye mi bunlar? Ne bu? Osuruk falan mı? Osuruk mu çıkacak? Ne yapacak? Bu onun poposunu acıtacak bence. Ne olacak şu an? Anlamadım. Ay yazık ya. Onların hepsi gül dikeni miydi acaba? Bir insan neden böyle bir şaka yapar? Bakalım bu nasıl bir şaka? Evet abla, ha beni fotoğrafımı çeker misiniz diyor ve şu an dans edecek değil mi? TikTok dansı mı yapacak? Abla ne yapıyor? <laughs> Çok iyi bir şey. <laughs> Keşke ben de böyle şaka yapsam ya. İnsanları korkutmaya bayılırım. <laughs> Süper bir şey. Ama bunu çeken kişinin de bu şakaya musallat olması biraz kötü hissettiriyor sanki. Ay, yatağın altından. Aha. Bu yatak canavarı şakası mı? Allah kahretmesin. <laughs> Ben de çok korkardım var ya böyle bir şey görsem. Bu arada yatakların altı bence dünyanın en korkunç yerleri arkadaşlar. Harbiden böyle bir şaka bana yapılsaydı oraya bırakırdım herhalde. O yüzden lütfen kimse bana şaka yapmasın. Misafir banyosuna evet bir şaka yapıyorsun. Kırmızı boyayı koydun. Iy, ıı, ee. Sanki işemiş gibi. Yazık ya. O kişi sifona basacak basacak sürekli işeme rengi çıkacak. Çok kötü. Ay. Bir şey değil mi? Bu nasıl bir yetenek peki? Köprü yaparak gelmesi. Harbiden bu arada içine cin kaçmış olabilir mi arkadaşlar? Bu gerçek bir cin olabilir mi acaba? Pek şakaya benzemiyor çünkü. Bu hareketi nasıl yapabilirsin? Karanlıkta yoldasınız ve size doğru gelen böyle bir şey var. Ne yaparsınız? Ben hep korkudan altıma bırakıyorum. Nedense benim de böyle bir fobim var yani. <laughs> Algılamış değilim. Ama çok ürkünç bir şey şaka ya bu. İnsana travma geçirttirir net. Şu an eşini kameradan izliyorsun ve oradan ses mi çıkaracaksın? Bunu genellikle kediye köpeğe yapıyorlar. Bakalım kocası ne tepki verecek. Hadi bakalım. Oha. Aa, nerede diye merak ediyor. Ay, köpeğini de aldı. Gayipten sesler mi duyuyor? Ne oluyor? Hii, ay diğerinde. <laughs> Adam gerçekten evlat aşığı bir adammış ki köpeğini de alıp gidiyor, kaçıyor. Aa, bu bir Bulldog mu? English Bulldog. <laughs> Kayboldun mu? Ne yapıyorsun? Ay yazık zavallım ya. Kayboldu sandı. <laughs> Bunu ben de yapıyorum. Perdenin arkasına girip şeker şeker diye sesleniyorum. Şeker, şeker, şeker bana bak. Sonra gelip bizi arıyor ve bulamıyor. Zavallımın modu bu şekilde. <laughs> Devam ediyor ya. Sahte dil piercingiyle şaka mı yapacaksın? Bunu bu kız çocuğum yapacak. Ay dilimi deldirdim şakası. <gasps> Ay ay bir şey değil mi? Aynı tepkiyi ben de verdim. <gasps> Gerçekten arkadaki çocuk gibi izledim ya bu videoyu. Ya ben bunu yedi yirmi dört izleyebilirim. Aşırı komik bir şey değil mi? Annemin <laughs> Annemin tepkisi. Ay düşünsene uzaylılar seni kaçırıyor ve annen hiçbir şey yapmıyor. Bence şu an o kadın çocuğumu evlatlıktan çıkarsam mı diye düşünüyordur net. Anneme televizyonumuzun dokunmatik ekran olduğunu söyledim diyor. Aslında kumandayla o mu geçiş yapıyor? Ay. <laughs> Çekilin kumandayla yapıyorum ya. Al işte. Yazık kadının hayalleri söndü ya. Herkese yalan söyleyebilirsin ama annelere hayır. Tam tuvaletteyken o tuvalet kağıdı mı götürüyorsun? Aa, ay o da seni... Ay şey şakası bu. Aa, kaka şakası. Aa, çok kötü. Yazık zavallı harbiden travmaya uğramış olabilir şu an çocuk. Evet onu hiç beklemediği şeyler yapın. Mesela ani fren. <laughs> Süper bir şey. Ee, çok korkunç kesinlikle. Böyle bir şakaya hayır diyorum abi. Nişanlına hoparlör şakası yapıyorsun ve oradan garip sesler duyacak değil mi adam? Altına edecek adam. Allah ay. Ay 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 oha oha. Aa, yazık ya, artık nişanlın değil abla. <laughs> İlk ve son şaka yaptığın nişanlın olabilir bu adam. Kesinlikle. Eşini su yatağı şakası mı? Of, bu çok rahatsız etti beni bak. İki saat sonra. Ay hayır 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 ıslanacak. Hayır hayır hayır. <laughs> Çok kötü, çok sinirlenirdim ben ya. Var ya of ben döverdim, net döverdim. Bana böyle bir şaka yapılsa net döverim. Ama sen de nasıl anlamadın? Yatağın farklı görünmüyor mu mesela? Aynı yatak mı? Arkadaşların tüm odayı hediye paketi yaparak bir şaka yapıyor. Evet oha. Hiç mi üşenmediniz ya? Hii, yatağı falan dedi ya paketli. İyi tarafından bakalım. Bu nasıl temizlenecek ama hiçbir iyi tarafı yok abi bunun. Kendini mutlu hissederdim falan diyecektim de hissetmezsin. Şu olay çok iyi değil mi? Bunu nasıl bilemezsiniz ya? <laughs> Görünmüyor mu gerçekten? Ben bunu bir denemek istiyorum. Mert kanalında belki böyle bir video gelebilir ya. Mert'e kışkırtma. Ne yaşanıyor? Ay belini mi incitti? Ne yaptı? Osurdu mu yoksa? Ay osuruk şakası. Evet. <laughs> Abla abi rezil oldun. Bu şaka falan olmadı ki. Baya yani ha osurmuşsun ha osurmamışsın her şey. Ya şu insanları korkutmayın Allah aşkına. Bak ulan size oluyor ya. Bu maske ne aynı zamanda? Bu insanları siz gerçekten altına mı işetmek istiyorsunuz? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Elinde ne vardı? Korkunç bir şey bu. Ay. Şu teyzelere şöyle şakalar yapıyorlar ya, özellikle annelere falan. Bu adam beni arıyor veya bu çocuk hakkında yorum yap falan filan. Çok kötü ya. Çok kötü şeyler. Hı, ne oldu şimdi? Aa, o kim be? O kim be? Nasıl bir şaka bu, ben anlamadım. Osurdu mu ya? Osurup onu yorganın altına hapsetti, inanamıyorum. Yapılmaz böyle bir şaka. Bu videoda sinir hastası olmamak çok zor. Yani şu an o abinin yerinde hiçbir şekilde olmak istemiyorum. Çok korkunç bir şey. <laughs> Gerçekten şuna bak. Ay, sabır sınanıyor şu an. Ay. <laughs> Ay süper bir şey bu, inanamıyorum. Ay. <laughs> Başka bir adamın elini tutma şoku. Çok iyi. Şu an kafasına kuş kakası falan mı atıyoruz? Patronum mu bu? Abi yapamazsın, işten kovulursun, yapma. Yapma, ne yaptın? Harbiden kaka yaptı sandı. Ay. Umarım hiçbir şekilde senin yaptığını öğrenmez. Korkutma şakaları bazen komik oluyor ama ya. Ben genellikle bö yapıyorum, kimse korkmuyor. Bö! Korktunuz mu? Asansörde Mortal Kombat şaka. <laughs> Abi çok korkunç. Yazık, dövüyorsun sanıyor adam ya. Ay. Böyle sakince yapılan şeyler daha da korkunç bence. <laughs> Teyze var ya vücudunu terk etti. Teyzenin ruhu çıktı şu an ya. Islak boya. Aa. Ay teyze burası ıslakmış ya. Ne yaptın? Puh, ne olacak şimdi? <laughs> Kırmızı oldu diyor. Olmuş mu yok? İnsanları nasıl trollüyorsunuz ve bu insanlar nasıl sinirlenmiyor ben algılamış değilim. Bana biri böyle bir şaka yapsa ben yine sinirlenirdim. Ben şakaya karşı sinirlenen bir insanım. Siz sinirlenen mi yoksa gülen tarafta mısınız yorumlara? Arkadaşına pizza sipariş ettin ama bu bir şaka. Ne ne onu ne oluyor, tövbe estağfurullah. Ay. <laughs> Pizzacıya kapıyı böyle açmanız gerçekten adam bir daha buraya gelmeyecek. Bence anında istifa etti şu an. Oha, bu nasıl bir şaka abi? Çok prodüksiyonlu bir şaka bu. Neredeyim ben? Neredesin sen? Ha? Resmen evindeymiş gibi bir şaka yapmışlar adama ya. Bu nasıl bir ortam ya böyle? Disko topuyla dolaşıyor adam. Oh. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünün videomuzun sonuna geldik. Bugün sizinle birlikte dünyanın en komik şakalarına baktık. Siz bu videoyu beğendiniz mi? Beğendiyseniz like tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.